Merhaba, hiçbir hisse senedi grafiğine bakıp o anlamsız gibi görünen iniş çıkışların arasında kaybolduğunuzu hissettiniz mi? İşte bugün bu karmaşanın içinden bir yol bulmamızı sağlayan çok güçlü bir aracı, yani üssel hareketli ortalamayı, kısaca EMA'yı masaya yatırıyoruz. Ama başlamadan önce hemen bir hatırlatma yapalım. Bu anlatacaklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, amacımız tamamen eğitici, yani bilgilendirme amaçlı. Pekala, hadi konunun özüne inelim. Nedir bu EMA? Kısaca şöyle düşünebilirsiniz. Piyasadaki o günlük, anlık dalgalanmaları filtreleyip ana trendi görmenizi sağlayan bir nevi pusula. Ve en güzel yanı ne biliyor musunuz? Son fiyat hareketlerine daha fazla önem verdiği için piyasaya çok daha hızlı tepki veriyor. Ama işte burası çok önemli, unutmayın, EMA tek başına bir sihirli değnek değil, mutlaka başka göstergelerle birlikte kullanılmalı.
Bu bölümde sizi 5 adımlık bir yolculuğa çıkaracağız. Önce piyasadaki o gürültü dediğimiz sorunu anlayacağız. Sonra EMA'in bu gürültüyü nasıl temizlediğini göreceğiz. Ardından grafiklerdeki somut sinyallere, en güçlü kesişimlere ve en sonunda da bu aracı nasıl akıllıca kullanabileceğinize bakacağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, şimdi her yatırımcının karşılaştığı o temel sorunla başlayalım. Önümüzdeki bu kaotik görünen fiyat grafiğini nasıl anlamlı hale getirebiliriz?
Yani bir grafiğe baktığınızda o gün içindeki anlık zıplamaları, düşüşleri, kısacası piyasanın gürültüsünü bir kenara bırakıp arkadaki büyük resmi, asıl hikayeyi nasıl görebiliriz ki?
İşte bu soru bizi tam da bu sorunu çözmek için tasarlanmış aracımıza getiriyor. Üssel hareketli ortalama, yani EMA. EMA en basit tanımıyla geçmiş fiyat verilerine bakarak bir trend çizgisi oluşturur. Ama onu özel kılan şey şu, en yeni, en taze fiyat hareketlerine çok daha fazla ağırlık veriyor. Bu ne demek? Bu, piyasadaki ani değişimlere çok daha hızlı tepki verdiği ve size her zaman daha güncel bir resim sunduğu anlamına geliyor. Aradaki farkı anlamak için şu kaplumbağa ve tavşan benzetmesi harika. Basit hareketli ortalama, yani SMA bizim kaplumbağamız. Tüm geçmiş verileri eşit davrandığı için yavaş kalır, tepkileri gecikir. Ama EMA tam bir tavşan gibi. Son fiyatlara odaklandığı için çok daha hızlı, çok daha duyarlı. Kısacası EMA dünün değil, bugünün piyasasına odaklanır. Peki bu anlattıklarımız grafikte ne anlama geliyor? Hadi şimdi pratik sinyalleri nasıl okuyacağımıza bakalım.
İşte ilk ve en temel sinyalimiz, yükseliş trendi. Eğer fiyatlar, burada gördüğünüz gibi sürekli olarak yukarı doğru bakan bir EMA çizgisinin üzerinde kalıyorsa, bu piyasada güçlü bir alım isteği olduğunun, yani yükseliş momentumunun bir işaretidir. Bunun tam tersi de haliyle düşüş trendini gösteriyor. Fiyatlar sürekli olarak aşağı eğimli bir EMA çizgisinin altında geziniyorsa bu bir düşüş sinyalidir. Fiyatlar sanki o çizgiyi bir türlü yukarı doğru kıramıyor gibidir.
Ve işin ilginç yanı, EMA çizgisi adeta hareketli bir zemin ya da tavan gibi de çalışabilir. Fiyatlar yükselirken EMA'ya değip tekrar yukarı sıçrayabilir, yani destek olabilir. Düşerken de EMA'ya çarpıp tekrar aşağı inebilir, yani direnç görevi görebilir. Şimdi işleri biraz daha ilginç hale getirelim ve daha güçlü sinyaller için iki farklı EMA'yı birleştirdiğimizde ne olduğuna bakalım.
Ve işte karşınızda teknik analizin belki de en meşhur, en popüler sinyallerinden biri Altın Haç, yani Golden Cross. Bu formasyon piyasadaki havanın düşüşten yükselişe döndüğüne dair çok güçlü bir potansiyel alım sinyali olarak kabul edilir.
Peki nasıl oluşuyor bu altın haç? Aslında çok basit. Düşünün, kısa vadeli yani hızlı olan EMA'mız mesela 50 günlük olan daha yavaş hareket eden uzun vadeli EMA'yı diyelim ki 200 günlüğü aşağıdan gelip yukarı doğru kesiyor. İşte o kesişim anı var ya, o an potansiyel olarak uzun soluklu bir yükseliş trendinin başlangıcı olabilir diye yorumlanan güçlü bir alım sinyalidir.
Her iyi karakterin bir de kötü ikizi olur ya, işte altın haçın o korkutucu ikizi de ölüm haçı, yani Death Cross. Ölüm haçının mantığı da tamamen aynı, sadece yönler tam tersi. Bu sefer kısa vadeli hızlı EMA'mız uzun vadeli yavaş EMA'yı yukarıdan aşağıya doğru kesiyor. Bu kesişim de yükselişin artık bittiğine ve potansiyel olarak uzun sürecek bir düşüş trendinin başlayabileceğine dair güçlü bir satım sinyali olarak görülür. Bu yüzden yatırımcılar bu sinyali çok yakından izler.
Sinyalleri bilmek güzel ama asıl önemli olan bu aracı akıllıca yani sorumluluk alarak kullanmak. Evet, şimdi geldik en önemli bölüme. EMA'nın zayıf noktaları. Birincisi, unutmayın ki EMA geçmiş fiyatlara bakar, geleceği tahmin edemez. Bu yüzden her zaman bir gecikme payı vardır. İkincisi, özellikle piyasanın kararsız olduğu, yatay seyrettiği zamanlarda yanlış sinyaller üretebilir ve en önemlisi EMA tek başına bir karar verme aracı değildir. Gördüğünüz bir sinyali mutlaka hacim veya RSI gibi başka göstergelerle teyit etmelisiniz.
Peki hangi EMA periyodunu kullanmalıyız? İşte bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Cevap tamamen sizin yatırımcı tipinize ve stratejinize bağlı. Günlük alsat mı yapıyorsunuz yoksa uzun vadeli bir yatırımcı mısınız? Stratejiniz neyse EMA'nız da o olmalı.
Hadi tüm bu bilgileri birleştirelim. İşte size bir grafiğe bakarken kullanabileceğiniz pratik bir kontrol listesi. Kendinize şunları sorun. 1. Trend ne yönde? Fiyat EMA'nın üstünde mi, altında mı? 2. EMA bir destek ya da direnç gibi çalışıyor mu? Fiyatlar ondan sekiyor mu? 3. Yakın zamanda bir altın haç ya da ölüm haçı yaşandı mı? Ve 4. En kritik soru. Diğer göstergeler, mesela hacim ya da RSI, bu gördüğüm sinyali onaylıyor mu? İşte bu sorular resmin tamamını görmenize yardımcı olacak.
Ve sizi son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Bir göstergeye hakim olmak, piyasayı anlamak için yeterli mi? Yoksa bu, çözmemiz gereken çok daha büyük bir bulmacanın sadece ilk parçası mı?
Unutmayın, en iyi yatırım aracı kendi bilginiz ve kendi araştırmanızdır. Kendi riskinizi her zaman kendiniz yönetin ve öğrenmeye asla ara vermeyin. Bu bölüm, o yolda kullanabileceğiniz araçlardan sadece bir tanesini tanıtan bir rehberdi. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.